Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda değerli metalleri değerlendirmeye çalışacağız. Gram altın, gram gümüş, ons altın, ons gümüş şeklinde olacak. İsterseniz gram altın tarafıyla başlayalım. Gram altında neler oldu? Daha önce de söylediğimiz özellikle bu 960'lı rakamlardan alımın uygun olduğunu söylemiştik. Şimdi arkadaşlar yine bize karşımıza direnç olarak çıkmış. Artık şu bölge çok fazla tekrarlandığı için arkadaşlar şu ara bölgeyi kaldırıyorum. Burası çok fazla git gel oldu. Orayı kaldırıyorum. Şimdi 3 bölge şeklinde takip ediyoruz. Zaten aşağıdaki bölgeye kadar gelmiş. Şimdi bizim de arkadaşlar direnç olarak daha önce bahsettiğim şu 1030 ile 1042 arası, yani 1042'nin üzerinde günlük ve haftalık kapanışlar gelmeli ki ne demiştik? Bu aradaki range üzerine koyabilsin ama tekrar ons tarafındaki işte tahvil faizleri tarafındaki ciddi yükselişten dolayı ons tarafında da geri çekilme oldu. Bu da arkadaşlar ons gram altına yansıdı. Şimdi tekrar neyi takip etmemiz lazım? Şöyle 4 saatlik grafikte de açıyorum arkadaşlar. 4 saatlik grafikte bakın şu bandın altında kalıcı olması, yani bu pivot bölge diyelim. 983, 983'lerin altında arkadaşlar 4 saatlik kapanış almaya devam ederse ihtimal tekrar nerelere kadar? Şu aşağıdaki 960-65 bandına kadar ihtimal var. Daha önce de demiştik bu bölgeden alınabilir. Bu bölgeden alan arkadaşlar trade etmediyse evet buralar dirençti. Trade etmezse tekrar bu bölgelere kadar geri çekilme olursa ne yapabilir? Alım yapabilir. Peki o olumlu senaryo için ne gerekli? 991'lerin üzerine atıp tekrar gün kapanışları alması lazım arkadaşlar. Yani bu tahvil tarafında tahvil faizleri özellikle 4.02'lerin üzerine kadar atması, bakın şu kırdığı yeri tekrar retest yapıyor ama burası tutmamış arkadaşlar. Yani bu kama hareketini kırmış ama orası tutmamış. O zaman arkadaşlar ne yapabiliriz? Aşağıda 960 ile 965 arası ihtimal belki şu 970 ile 73 arasında da bir ara destek bulabilir. Ama dediğim gibi yani bu bölgeler eğer yukarıda trade eden arkadaşlar yukarıdan 1030 civarı malını çıkardıysa elinden, trade edenler için söylüyorum, uzun vade yatırım yapanlar için değil. O zaman ne yapılabilir? Şu bölge burası bir de şu bölgede arkadaşlar yani 970-73 arası ya da 965 ile 960 arası buralarda tekrar ne yapabilir? Ekleme yapabilir. Ya da elinden çıkaranlar burada alımlara başlayabilir. Uzun vadeli tutanlar da bu bölgede ekleme yapabilir ama aşağıda daha önce bahsettiğim şu gri alana bir türlü fiyat gelmedi. Yani buraya gelmesi arkadaşlar onslar tarafında yeni bir dip Değil mi? Yani tahvil faizleri tarafı 4.20'lere giden bir hareket olursa, bir kırılım, piyasada bir kırılım gerçekleşirse o zaman gram altın tarafında da arkadaşlar şu 955 ile 935 arasındaki bu 20 liralık alan aslında bence en güzel alım bölgesi burayı da şurada vermedi mesela. Biraz yukarıdan döndü. Bir dahaki gelişte buralara kadar eğer çekilme olursa zaten ons altın tarafında da yeni bir dip, yani eğer gram altın buralara gelirse ons altın tarafında yeni bir dip olmuş olacak arkadaşlar. Şöyle 200 günlük hareketli ortalamamızı da çekelim. Nerelerden geçiyor? Yani evet, bu da yaklaşıyor. Yani arkadaşlar önümüzdeki süreçte özellikle şu Kasım ayının ortasına kadar bir ne demiştik? Ons tarafında bir Noel rallisi olacak ama yani fiyat buralarda bu şekilde yatay devam ediyor ise arkadaşlar şuradaki gibi bakın burada günlerce bir yatay süreç gelmiş. Burada yatay bir süreç devam ediyorsa bilin ki şu alt bölgeye yakın yerlerden alımlar uygun olacak. 200 günlük hareketli ortalamamız da buralara kadar gelecek. Ondan sonra bu bölgelerden çok ciddi bir yukarı yönlü hareket gerçekleşme ihtimali var ki bunu onsla yapacaklarını düşünüyorum ben. Noel rallisi. Noel rallisi ne zaman beklenebilir arkadaşlar? Kasım'ın ikinci haftası ya da üçüncü haftasından sonra hele bir de ons tarafında ciddi bir yeni dip yaptırdıktan sonra bir dönüş geliyorsa o zaman çok güzel olacak. 992-993 üzerinde gün kapanışları tekrar olumlu olacak ama dediğimiz gibi asıl kırılması gereken nokta yukarıda 1030 ile 1042, 1042 rakamı üzerinde günlük ve haftalık kapanışlar gram altın tarafında çok ciddi yükselişler gösterecektir. Uzun vadede, uzun vade dediğimiz öyle 1-2 aylık bir süreç değil arkadaşlar, onu da söyleyelim. Peki gram gümüş tarafında ne oldu? Gram gümüşte de arkadaşlar bizim defalarca belirttiğim bir bölge ki burası, ben çok uyardım bu bölgeyi ki geldi de. Neresiydi orası arkadaşlar? 12.20 ile 12.65 arası. 12.65'in üzerinde arkadaşlar günlük ve haftalık. Evet buralara kadar geldik ama buradan tekrar çok ciddi bir satış geldi. Bakın burası 1. Şurayı da sayarsak 1, 2, 3, 4 defadır denendi ve burada bir range dediğimiz çok uzun vadeli bir konsolide bölgesi oluştu. Yani arkadaşlar bunu şöyle kabaca mesela 12.50 ile 10 arası diyelim kabaca 2,5 liralık bir alan var. Yani 12.50'lerin üzerine 2,5 koyarsak 15 lira kadar. Yani şu 12.65'lerin üzerinde günlük ve haftalık kapanışlar alıyorsak bilin ki 15'lere kadar, değil mi? 15'lere kadar bir hareket gelebilir. Yani bu Noel rallisinde Kasım ortasından sonra sinyaller oluşursa yorumlayabileceğimiz Noel rallisinde beklentimiz bu şekilde olabilir. Peki gümüşte yine aşağıda ana destek bölgesi. Eğer gram altın bahsettiğimiz 9.55-9.35 arasındaki bölgeye gelirse gümüşte arkadaşlar nereye kadar gelebilir? Şu 10.42 ile 10.15 arasındaki bölgeye 4 defa değil mi? 1, 2, 3, 4. kez buraya gelip buradan tekrar destek bulması beklenir arkadaşlar. Gümüş tarafında şimdi tabii altın gümüş rasyosunda tekrar altın tarafına doğru bir dönüş oldu. Gümüş burada sert bir geri çekilme gerçekleştirdi. 4 saatlik grafiklere şöyle bakalım alt zamanda neler diyebiliriz. Yani daha önceki dönüşün olduğu şu 10.70 civarı arkadaşlar. Buralar bir destek. Ama burada başka bir formasyon daha var. Yani çok fazla ben çizmem ama isterseniz o formasyonu bir çizelim arkadaşlar. Yani ben de görmek istiyorum. Bakalım bize teyit verecek mi? Şöyle. Bunu daha önceden çizmemiz gerekiyor ama şurada çok fazla oyalanmış. Nerelere kadar olabilir? Bir saniye. Bakalım bir sayfa var mı burada? Sayfa formasyonumuz da şöyle bakalım. Yok. Yani burası yok arkadaşlar. Böyle formasyon yok. Sayfa yok. Yani daha yukarıda olması lazım. Düzeltme en azından burada 0.618'lerin altında olması lazım ama yok. Dediğimiz gibi 10.70-72 civarı bir destek var. Burada takip edilmeli. Daha da aşağıda 10.40 ile 10.15 arası gram gümüşte takip edecek nokta. Peki tekrar 11.34'ler 11.40'ların üzerine atıp gün kapanışlar almaya devam ederse ki şurada 11.15 günlük tamam biraz daha şu mumun üzerine alayım. 11.34 yani şuradaki bobinin olduğu alan arkadaşlar onu çizeyim ben sizin için. 11.35 diyelim biz hatta. Onun üzerinde ne yapması lazım? Gün kapanışı alması lazım. Altında arkadaşlar fiyatlama yapıyor. Yani şu 11.31 yazıyor ama 11.35 diyelim biz. Üzerinde günlük kapanış aldığı zaman tekrar olumlu bir görüntüye dönecek gram gümüş tarafı da. Yani sanki aşağıdaki bölgeyi istiyormuş gibi gram altın tarafı da aynı şekilde öyle bir görüntü var arkadaşlar. Çok geniş bir burada değil mi? Range bölgesi oluştu. Yani biz bu Noel rallisinde arkadaşlar gram taraflarında çok iyi yerlerden alım yapabilirsek iyi kar etme şansımız olabilir. Peki hemen onslar tarafına bakalım. Ons altın tarafında neler söyleyebiliriz? Ons altında geçen hafta arkadaşlar 1720-1730 arasının çok ciddi bir bölge olduğunu söylemiştik. Hatta şöyle bunu şu şekilde iğnelerin olduğu noktaya kadar da alırsak biraz daha yukarıda olabilir. Direnç bölgemizi şu şekilde alırsak arkadaşlar çizimimizi böyle yaparsak daha sağlıklı olacak. Şimdi ise ihtimal kötü senaryolarda ne olabilir? 4 saatlikte bakın ısrarla aşağı bölgeyi zorluyor. Şimdi arkadaşlar burada market kıran bir hareketimiz var değil mi? Şu bölgede evet, burası bizim arkadaşlar breaker'ımızın olduğu bölge. Burayı bir çizelim. Burası önemli. Breaker block seviyemiz. Burası güzel ama yani dolar endeksi tarafındaki yükseliş bir de tahvil tarafında bu 4.02 üzerinde fiyatlamalar devam ederse ola ki aşağıdaki order block seviyesine kadar da ne yapabilir? Fiyat gelebilir ama şimdi nereyi takip etmemiz lazım bu süreçte arkadaşlar? Bence 1700, 1643 ile 1632 arası oldukça geniş bir alan. Burada daha önce alıcı bulmuş, bakın bu bölgeden bir alıcı bulmuş. Burası bir destek bölgesi ama ben Breaker'dan daha çok şu dibi, yani aşağıdaki order block seviyesini takip etmeyi daha sağlıklı buluyorum arkadaşlar. Burada evet, burada bir kısa hareket olmuş. Şimdi 4 saatte bakalım uyumsuzluk var mı? Aslında uyumsuzluk var. 4 saatte birazcık uyumsuzluk var ama bunu zorlayabilir. Yani şöyle açılışla beraber arkadaşlar eğer tahvil tarafında 4.02'lerin altına 3.96-97'lere kadar bir çekilme görüyorsak ons tarafı toparlar. Yani bunu söyleyelim. Çünkü tahvil tarafında çok ciddi bir yükseliş oldu. Şu son 4 saatlik muma baktığımız zaman değil mi? 15 dolarlık bir satış var. Olası kötü senaryoda arkadaşlar aşağıda bizim ana destek bölgemiz takip edeceğimiz 1625 ile 1615 arası arkadaşlar. 4 saatlik order block seviyemiz. Burası takip edilmeli. Ama açılışı da görmek lazım. Peki olumlu bir senaryo için ne gerekli? Arkadaşlar 1683, 1684 hatta üzerinde hem 4 saatlik hem günlük kapanış almalı ki tekrar ne yapsın? Bu satışı kırıp yukarı yönlü bir tepki hareketine başlayabilsin. Zaten yukarıda ana direnç bölgemizde 1720 ile 1730. Yani 1730 rakamı bizim için çok kritik bir rakam arkadaşlar. 1730 yukarı yönlü hem günlükte hem haftalıkta kırıldığı zaman altın tarafında ciddi bir rally oluşur. Yani zaten bizim Noel rallisinde beklediğimiz mantık da buydu. Aşağıda da değil mi, ana destek bölgemiz 1700, 1625 ile 1615 arası. Ama tekrar ediyorum, açılışı görmek lazım. Çünkü ABD seansından sonra ciddi dolar endeksinde ve tahvil tarafında ciddi yükseliş oldu. Zaten cuma kapanış olduğu için piyasaya tepki verme gibi niyeti de olmadı. Açılışta tahvil tarafı, tahvil faizleri, 10 yıllık tahvil faizleri 3.97'lerin altına ciddi bir şekilde geri çekiliyorsa o zaman bilin ki ons tarafında toparlanma olacaktır. Ama dediğimiz gibi şu yukarıdaki gri alan oldukça ciddi bir direnç bölgesi. Yani 1671 ile 1683 arası oldukça kritik. Bakın burada daha önce direnç olmuş, kırmış, destek olamamış. Yani tekrar altına geçtiğinde tekrar arkadaşlar terse dönmüş. Yani bu gri alan çok kritik bizim için. 1683 rakamı, 1684 hatta çok kritik bir rakam arkadaşlar. Üzerinde 4 saatlik günlük kapanışta tepki alma ihtimalimiz var.
Yukarıda 1720-1730 arası ana direnç bölgemiz, 1730 kırılmadığı sürece rally, yani o Noel rallisi dediğimiz hareketin başladığında söyleyemeyiz. O altını bu şekilde değerlendirebiliriz. Daha da kötü, yani piyasada çok ciddi bir kırılım olursa, valla çok ciddi bir kırılım olursa 1550-1560 bantlarına kadar ons tarafında bir risk var ama tahvil tarafındaki günlük uyumsuzluklar ve hani hafta açılışında dönüş gelirse özellikle 3.88'lere kadar geri çekilme olursa o zaman arkadaşlar bu tekrar şu son mumu, sattıkları mumu tekrar geri alıp burada bir toparlanma gelebilir. Yani o zaman kabaca şu bölge destek diyelim biz 1640. 1640 destek diyelim arkadaşlar. 1640'ın altına 4 saatlik kapanışları yaptığı anda aşağıdaki 1625 ile 1615 arasında verme ihtimali yüksek gibi görünüyor diye de son yorumumuzu yapalım. Peki gümüş tarafında ben gümüş tarafında hep olumlu olduğumu söylemiştim ama rasyo tarafında şöyle açalım gümüşü. Rasyo tarafında altın lehine bir dönüş olduğu için gümüşte de sert bir geri çekilme oldu arkadaşlar. Daha önceki analizlerimizde gümüşte zaten ne demiştik? Şu alanın, değil mi, direnç olduğunu, neresiydi burası arkadaşlar? 20.30 ile 20.80. 20.80'in üzerinde gün kapanışı gelmesi lazım. Orada bir bobinimiz var demiştik. Aslında şurada bir günlük kapanış gelmiş ama bobini net bir şekilde yukarı, yani en azından dönüşüne destek olarak tutmamış. Burası çalışmış gibi görünüyor arkadaşlar. Bakın aşağıda destek bölgemiz neresi? Şu bölge daha önce 18 arkadaşlar, 18 ile 17.90 arası destek bölgesi. O 17.90'ların da altında eğer fiyatlama görürsek o zaman yani ons, eğer ons altın tarafı 1700, 1625 1615 arasına giderse gümüş tarafında da arkadaşlar 17.60 değil mi? 17.60 ile şu 14.50 arasındaki gri alana kadar bir geri ama sanmıyorum yani oralar artık gelmemesi lazım arkadaşlar. Çünkü burası çok ciddi bir alım bölgesi. Gelirse de ben açıkçası buralardan arkadaşlar spot alım yaparım yani onu söyleyeyim. Bu bölge içerisinde spot alım yaparım. Gelirse güzel bir fırsat olur. Ama dediğimiz gibi tahvil tarafındaki bu kopma hareketi 4.20'lere kadar belki daha üzerine kadar giderse gümüşler arkadaşlar buralara kadar çok sert iğneler görüp bu şekilde dönüşler de ihtimal dahilinde olabilir. Ama dediğim gibi hafta açılışında tahvil tarafında düşüş geliyorsa gümüş buradan toparlayacak, altınla beraber toparlayacak arkadaşlar. 4 saatliklere şöyle bakalım hemen.
4 saatlikte de son oluşturduğumuz dip burası. Yani şu bölge, değil mi? Bu bölgeyi koruyoruz şu anda. Şu, evet. Yani 18 ile 17.90 arasını koruyoruz. Daha da aşağılara düşersek o zaman 17.60 17.60 ile 16.50 arasındaki koyu gri alanı takip etmek gerekecek. Yine ben gümüş tarafında arkadaşlar olumlu olduğumu söylemeye devam ediyorum. Haftalık görüntüye bakalım. Haftalıkta da bakın. Evet, şu değil mi? 20.80 80 20.90 mı? Yani şu 200 haftalık hareketli ortalama, evet 20.80 20.85 diyelim. 20.85 bizim için önümüzde arkadaşlar çok ciddi bir direnç bölgesi. İlerleyen süreçte gümüş 20.80-85 bandının üzerinde hem günlük hem haftalık kapanış yaparsa çok ciddi bir yukarı yönlü hareket. Yani nerelere kadar? Şu özellikle 24.75 ile 25.75 arasına kadar, yani 25'li rakamlara kadar çok sert hareketler yapma ihtimalini görüyorum. Tabii bunu ne zaman yapabilir? Noel rallisi Kasım ortasından sonra başlayıp ya da Aralık başında başlayıp belki Şubat ortasına kadar sürebilecek bir harekette yapabilir. Onun için daha zaman var arkadaşlar. Burada oyalanmaya da devam edebilir. Şöyle haftalık baktığımız zaman haftalıkta uyumsuzluk da arkadaşlar, bakın burada uyumsuzluğumuz vardı. Devam ediyor aslında uyumsuzluğumuz. Önümüzdeki hafta o zaman tahvil tarafına takip edip buralarda tepki geliyor mu gelmiyor mu arkadaşlar, bunları takip edeceğiz. Gümüş tarafında, yani gümüşle ilgili iki tane bölge zaten ana bölge olarak söyleyebileceğim. Aşağıda 17.60 ile 16.50 arası, ara destek olarak 18 ile 17.90 arası, yukarıda da ana direnç bölgemiz, araları konuşmayacağım. 20.30 ile 20.85 arası, ama siz buna 20.85 rakamı olarak net olarak belirleyelim. 20.85 olsun. 20.85 rakamı oldukça ciddi bir direnç bölgesi. Üzeri günlük ve haftalık kapanışlar gelirse şayet o zaman ne diyeceğiz? O zaman rallimiz başlıyor diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Gümüş onsla ilgili yorumumuz bu. Son olarak da altın gümüş rasyosu uzun süredir konuşmadığım bir şey ama isterseniz altın gümüş rasyosunu da şöyle bir inceleyelim. Ben uzun zamandır bakmadım altın gümüş rasyosuna ama yok, bu Nasdaq'la ilgili. Şöyle pardon, USD yazarak yapacaktık. Evet. Bakalım.
Şu o anda da mı baksak? Bakalım bakalım. Rasyomuz ne durumda? Rasyoda da günlük altında, evet, günlüğün altında da göstermiyor arkadaşlar bize. Yani şu 84'lerin altına kendini atması iyi bir olmuştu ama burada tekrar arkadaşlar bakın şu sert mumdan sonra ciddi bir yukarı yönlü hareket gelmiş oldu. O zaman şöyle 4 saatliklere bakalım karşımızda nereler direnç bölgesi. Ya rasyonun ons altın tarafına dönmesi biraz kötü oldu. 4 saatlikte arkadaşlar bize göstermiyor burada. Yani ihtimal o zaman şöyle söyleyelim. Bu hafta gümüş tarafında biraz daha baskı devam edebilir. En azından şu bölge neresi arkadaşlar? 92, 92, 93,5 arasına kadar buralara kadar çekip buralardan artık bir dönüş gelirse gelebilir altın gümüş rasyosu tarafında ki burada da bakın tepede bir bullish, bearish engulf seviyesi var. Şu dönüş iyi olmamış arkadaşlar. Yani gümüş için bu dönüş iyi olmamış. Peki tekrar gümüş lehine dönmesi için 84'lerin altında haftalık kapanışlar gerekli ki rasyo tarafında arkadaşlar. O zaman ne diyebiliriz? Gümüş önderliğine piyasalarda tepki hareketi en azından rally başlayabilir diyebiliriz ama şu yukarıdaki gri alana kadar tekrar yukarı <clears throat> tepkime ihtimali görünüyor. Yani altının bu hafta gümüşe göre biraz daha iyi olma ihtimali var ama şöyle yani hafta açılışından sonra tekrar çok ciddi gümüş tarafında geri aşağı yönlü bir hareket olursa o zaman tekrar diyebiliriz. Yani gümüş tarafına rasyonun döndüğünü söyleyebiliriz ama şu an altın tarafına dönmüş görünüyor. Bak ki burada kaç günlükte bir hareket var bakın. Değil mi? 2, 4, 6 gün hiç durmaksızın ne yapmış? Gitmiş arkadaşlar. Şu gri alan eğer dönüş olacaksa bu gri alan içerisinde bir dönüş görüyorsak o zaman gümüş tarafına tekrar rasyo döner. Bu şekilde yorumlayabiliriz. 84'ün altında haftalık kapanış gerekli. Özetlersek bu şekilde arkadaşlar. Yani gümüş tarafında rasyonun olması piyasa için olumlu olacak. Bunu da belirtelim. Evet, değerli metallerle ilgili analizimiz bu kadar arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.